Şampuan. Şampuanlar, saç temizliği ve bakımı için kullanılır. Diş fırçası. Diş fırçaları, dişlerin temizliği için kullanılır. Diş macunu. Diş macunları, dişleri temizler ve ağız kokusunu engeller. Sabun. Sabunlar, elleri ve vücudu temizlemek için kullanılır. Duş jeli. Duş jelleri, vücut temizliği ve tazelik için kullanılır. Saç kremi. Saç kremleri, saçların yumuşak ve parlak olmasına yardımcı olur. Parfüm. Parfümler, hoş kokmak için kullanılır. Tıraş jeli. Tıraş jelleri, tıraş olurken cildi korumak ve kayganlaştırmak için kullanılır. Saç spreyi. Saç spreyleri, saç şekillendirme ve sabitleme için kullanılır. Tıraş bıçağı. Tıraş bıçakları, sakal veya tüyleri tıraş etmek için kullanılır. El kremi. El kremleri, elleri nemlendirmek ve yumuşatmak için kullanılır. Deodorant. Deodorantlar, ter kokusunu engellemek için kullanılır. Makyaj fırçası. Makyaj fırçaları, makyaj yapmak için kullanılır. Saç kurutma makinesi. Saç kurutma makineleri, saçları kurutmak ve şekillendirmek için kullanılır.